Son iki üç yıldır Türkiye e, tüm dünyada yükselen bir değer. E, gayri safi milli hasılası olsun, nüfusu olsun, e, konumu olsun, jeopolitik konumu olsun. Avrupa'ya yakın, Orta Doğu'ya yakın, Afrika'ya yakın, Asya'ya yakın tam merkez olması itibariyle, konumu itibariyle çok dikkat çeken, yükselen bir değer. Tabii hal böyle olunca e, muhtelif ülkelerdeki yatırımcıların ilgisini çekiyor. Geçmiş yıllarda işte özelleştirilen çok ciddi büyük kurumlar var. Bunlar yine bize gösteriyor ki yabancı şirketlerin Türkiye'ye olan yoğun bir ilgisi söz konusu. Bu arada tabii bizim Türk şirketler, KOBİ'ler veya KOBİ'den daha büyük sınıftaki sayabileceğimiz şirketlerimiz de zaman zaman ilgileniyorlar. Onların da ilgisini çekiyor. Acaba biz de bir yurt dışındaki şirketle ortaklık yapabilir miyiz? Veya stratejik partnerlik yapabilir miyiz? Ki bana kalırsa da stratejik partnerlik daha faydalı olacaktır. E, tabii stratejik partnerlikle partnerliğin farkı ne? Bir de ona bakmak lazım. E, stratejik partnerlikte e, şirkete yeni giren ortak, yeni gelen ortak sadece ortaklık e, hissesiyle orantılı olarak sermaye katılımı yapmakla kalmıyor. İşin gelişimine de katkı sağlıyor. İşin ucundan tutuyor e, tabiri caizse. Bu da önemlidir. Yani bizim Türk şirketleri e, yurt dışında ortak ararken buna dikkat etmeleri lazım. Bana ne katkı sağlayacak, işime ne katkı sağlayacak, işimizi ne kadar ileriye taşıyabilecek, bunu önemsemelidirler. Burada safi bir şirkete finans girişi, yeni finans kaynağı gözüyle bakmamalıdırlar. Zaman zaman bu hata yapan şirketleri görüyoruz, şahit oluyoruz. Burada tabii yurt dışında ortak bulmak istiyor. Yurt dışında nasıl açılalım, nasıl yapalım, nasıl birileriyle partner olalım? Bu sorunun cevabı önemli. Burada muhtelif danışmanlık şirketleri, danışmanlık kuruluşlarıyla çalışılabilir. Ancak burada kurumsallaşma sürecini tamamlamamış şirketlerin böyle bir şeye yeltenmemesi, böyle bir şey düşünmemesi tavsiye ederim. Bir, zaten başarılı sonuçlanma ihtimali çok düşüktür. Kurumsallaşma sürecini tamamlamamış bir şirketin yurt dışında ortak bulması yani çok mümkün değil. Velev ki buldu. Bu, bu, o takdirde de pazarlık gücü çok olmayacaktır. Bugün e, bu haliyle şirket yüz birime, e, yüz birim ediyorsa şirketin değeri, ama kurumsal süreçlerin tamamlanmış olması ve e, bir, bir takım e, rakamlarının iyileşmiş olmasıyla çok kısa bir vadede yüz birim eden değer iki yüz birime çıkabilir. Yani yüz milyon dolar ediyorsa şirketin değeri, çok ufak tefek müdahalelerle birkaç aylık, yani altı aylık, bir yıllık belirli periyotlarda yine destek alarak, danışmanlık destekleri ve diğer dış destekler alarak şirkete, o şirketin değerliliği artırılabilir. Dolayısıyla yüz milyon değerindeki bir şirketin mi ortak alınması kıymetli? iki yüz milyon dolar mı? Tabii ki iki yüz milyon dolar. O yüzden şirketlerimizin o kurumsallaşma süreçlerini tamamlamış olması, belli olmazsa olmaz kriterlerin yerine getirmiş olması lazımdır ki yurt dışına açılsın.